Selam canlarım. üç sezonda ekranda sadece kötülük ve intikam izliyoruz sadece. Ben Cemil ile Derya'nın atışmalarını da çok özledim. Gerçi Cemil nerede, niye gitti? Anlamadık bile. Hançer doğursa da Cemil yeğenini görmeye belki gelir sizler de. Benim gibi düşünüyorsunuz. Videomu beğenerek yoruma kalbinizi bırakmayı unutmayınız canlarım. Sıla'nın kaza geçirmesi üzerine suç Cihan'ın üstüne kalırken bu olayın Sıla'nın planı olduğu ve Cihan'ı köşeye sıkıştırmak için yapmış olduğu bir hamledir. Mukadder Hanım, Sıla ve annesinden kurtulmanın yollarını ararken kendisinin de tehlike içinde olduğu için büyük panik içindedir Esma Hanım. Artık Sıla'ya bütün gerçekleri yavaş yavaş söylemeye başlayacak. Sıla'nın bir kardeşi ve abisi olduğunu söyleyecek. Bu kişinin de Hançer olduğunu öğrendiği zaman Sıla büyük bir şoka girecektir bakalım. Sıla ve Hançer'in arası nasıl olacak? Bir de bunun Cihan öğrendiği zaman, yani Hançer'in annesinin e, Esma Hanım olduğunu öğrendiği zaman bakalım Hançer ile Cihan'ın arası yeniden bozulacak mı? Heyecanla aksiyon dolu yeni bölümlerde görüşmek üzere dostlarım. İyi seyirler.